Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. on dört nokta yirmi iki yama notlarının analizine hoş geldiniz. Bayağı elimizde dolgun bir yama notları analizi var. Çok fazla önemli değişiklik var. Bazı çok önemli değil. Başlayalım. Ambessa bildiğiniz gibi oyuna geliyor. Çok ilginç bir şampiyon top lane'de olacak. Umarım metanın içinden geçip dengesiz bir şekilde hepimizi yok etmez diyelim. Dua edelim ve bekleyelim. Katletme ödülü artık yani şey diyor. Diyor ki işte abi yüzde elli altından itibaren değil de yüz altından itibaren skor tablosunu görmeye başlayacak diyor, buraya kadar altına. Yan koridor minyonları, bunu ben size hızlıca özet geçeyim. Artık yani level altı gibi falan siz koridor ittiğinizde yan koridora yetişebileceksiniz. Geçen yıl şunu getirdiler. Top lane ve bot lane ve mid lane'deki minyonlar aynı anda ortada buluşuyordu. Ama önceden böyle bir şey yoktu. Mid'deki minyonlar her türlü daha önceden geliyordu. Bu ne anlama geliyor? Bütün koridorların minyonları aynı anda buluştuğu zaman mid'i önce itip sağa sola koşma olayınız olmuyordu. Çünkü mid'i itip, şuradan anlatayım daha iyi anlarsınız. Çok çok daha iyi olacak bakın. Diyelim ki siz önceden mid'i ittiniz. Taraf fark etmez. Kırmızı veya mavi ittiniz. Koridordaki minyonlar aynı anda geldiği için iki tarafında siz tam ittiğiniz sırada bu lane'ler itmiş oluyordu. Yani sizin bir yere önce koşma avantajınız olmuyordu. Bu, bunun önceden avantajı şöyleydi. Mid'e önce minyonlar geldiği için, buralara daha geç geldiği için siz daha erken itmeye başlıyordunuz mid'deyken top ve bot'a göre. Bu sayede sağa sola koşmanız mümkündü. Riot da artık diyor ki abi biz bunu geri getirmek istiyoruz ama ölçülü bir şekilde mid lane her seferinde erken itip sağa sola koşup oyunu terörize etmesin. Evet böyle bir şey olsun diyorlar. Bu yüzden hareket hızını yavaş yavaş azalacak şekilde azaltıyorlar. Zaten gördüğünüz gibi burada not düşmüşler. altıncı seviyeden sonra harita dolaşmayı kolaylaştırıyoruz diyor. Yani altı level'dan sonra artık mid ittiğinizde yan koridora daha geç minyonlara ulaşmış olacak. Siz midde daha çok işte Talon'dur, Katarina'dır veya şampiyon fark etmiyor. Mid'i itip sağa sola daha çok müdahale edebileceksiniz. Aklınızda bulunsun. Şampiyonlara başlayalım. Ultisinin hasarı azaldı. Çok büyük azalmamış, çok önemli değil. Yine Aatrox bence mevcut gücünü koruyacak. Anivia zırh büyüme oranı azalmış. E'nin hasarı azalmış. Anivia zaten meta değil. Getirilen bence bu nerfler çok saçma. Nerf çok büyük değil aslında. Sadece yüzde beş azalmış. Zırh büyüme oranı azalması bir tık sıkıntı ama yumurtası açısından sıkıntı değil. Yine pasif var. Yani Zed'e, Yasuo'ya karşı yine yumurtanız olduğu sürece korkmanıza gerek yok. Ama size acı gerçeği söyleyeyim. Bence Riot hiç Anivia'yı ciddiye almıyor. Anivia'ya getirdikleri nerf de çok saçma. Blitzcrank en hasarı arttı. O kadar önemli bir şey değil. Briar'ın tabancanı arttı. Hiç önemli bir şey değil. Corki saldırı gücü büyüme oranı ve mana büyüme oranı artması. Yani mana büyüme oranı tabii ki de Azalması büyük bir olay çünkü sonuçta koridor içtiğiniz zaman manaya ihtiyaç duyuyorsunuz. Saldırı gücü bir oranı iki buçuktan ikiye düşmüş. Gerçekten hiç önemli bir yarım saldırı gücü düşmüş. O kadar önemli değil. Ama mana büyüme oranı nerf yemesi bir tık sıkıntı. Ama yine Corki bence midde mevcut gücünü koruyacak. Ama midde artık mananızı kullanırken biraz da dikkatli olun. Çünkü mana büyüme oranının azalması daha az mana kazanmanız demek. O yüzden level aldıkça dikkatli olmanız lazım mana kullanım konusunda. Biz Q'nun ve W'nun hasarı artmış. Rakamlara baktığımızda böyle inanılmaz bir değişiklikler yok. Sadece yüzde on civarında artmış. W'nun hasarı rakamsal olarak inanılmaz artmamış. Sadece yüzde beş artmış. O yüzden çok büyük değişiklikler diyemem açıkçası. Illaoi'nin taban saldırı gücü altmış sekizden altmış beşe düşmüş. Hiç önemli değil. üç saldırı gücü hiçbir anlamı yok. Mana büyüme oranının elliye düşmesi. Evet, tabii ki de Illaoi manayı sık sık kullanan bir şampiyon. Artık musibetin iksiri de olmadığı için ve manasını yenileyemediği için tabii ki de sıkıntı yaşayabilir ve peksimetler de artık mana vermiyor. Bu onu bir tık etkileyecek gibi gözükebilir ama yüzde yüz dünyanın sonu değil. Yine mana idarenizi düzgün kullanırsanız sıkıntı yok. Yani Illaoi mevcut konumunu yine baskın hasarını koruyacak. No problemo. Irelia artık pasifin yükleri, mesela pasifiniz var. Kuleye vurdunuz. Bekleme süresi yenileniyor. Yani kaybolmuyor. Bu ne demek? Kuleye vurup rakibe kule altı gireceğiniz zaman veya tam dive atacağınız zaman kuleye vurduğunuz zaman yükleriniz öncesinde size kalıyor demek. O yüzden kule altı adamı dive atacağınız zaman öncesinde bir kere kuleye vurun. Yükleriniz yenilensin eğer bitmek üzereyse sonra dive atın. O açıdan bayağı iyi. Artık yapıda yüzde elli hasar vermesi aslında çok büyük bir şey. Şu açıdan açıklayayım. Bizim bir yere gördüğümüz ayrık ittirmeye giden Irelia'ya geri dönmüş olabilir. Şu an bence ayrık ittirme Irelia'yı bir deneyin derim midde veya top'ta. Jackson, Jackson R'nin bekleme süresi belli bir oranda artmış ama çok yüksek değil, sıkıntı yok. Hasarı da <laughs> rakamsal olarak biraz düşmüş ama dünya sonu değil. Hala ultisini tutturduğunuzda verdiği zırh ve büyü direnci gayet iyi. O yüzden sıkıntı yok. Jax hala mevcut gücünde diyebilirim. Katarina E'sinin ve ultisini beklemek süresi işte oyun sonu doğru azalmış. Burada biraz azalmış ama o kadar mühim değil. Kayle pasifinin saldırısı artmış ama o kadar ciddiye alınacak bir oranda değil bu arada. Ha şurada yüzde iki buçuk biraz tabii de güzel ama inanılmaz rakamlar değil. Sanda Q'nun hasarı zırh ve büyü direnci üzerinden rakamsal olarak biraz azalmış <laughs> ama sadece on düşmüş. Anlamsız. Hormid'in atılma hızı bayağı bir artmış. Bu aslında Sante oynayan için bayağı mutlu bir haber. Tak diye artık ışına yani böyle Ezreal E'si gibi değil ama direkt dokuz yüz elliden bin iki yüz elliye çıkması aslında büyük bir şey. Ama yine Sante mevcut gücünü koruyacak diyebiliriz. Ama bence Q cidden nerf değil. Tekrar söylüyorum. E'sinin hareket hızı, pardon yani atılma hızının artması çok çok büyük bir olay.
Lilia'nın zırh büyüme oranının düşmesi çok boş bir şey. Çünkü zaten Lilia şa- yakıncı şampiyonu kite'layabildiği için onu yakalamak kolay değil. O açıdan daha az damage yiyebiliyor, yiyor diyebiliriz. Diyelim ki karşıda işte Malphite var. Malphite top lane, Leona support, Jungle Jarvan. Yani karşıda yakıncı jungle, top, mid, A D carry support olduğu sürece ve en az dört kişi olduğu sürece, hadi diyelim ki A D carry uzakçı olsun klasik. Bu şampiyonlara karşı zaten Lilia hareket hızını kazandığı zaman, yeteneklerini tutturduğu zaman yakalanmıyor kolay kolay. İhtiyacı olan zırh büyüme oranı değil. Yani illa nerf açacaksanız belki Lilia'nın kazandığı hareket hızını nerfleyebilirsiniz. İşte canavardan elde edilen zamanı iyileştirmeyi de azaltmışlar. Bu biraz daha orman dönmesini biraz etkileyecek bir şey ama dünya sonu değil. Hala mevcut gücü aynı diyebiliriz. Maokai taban hareket hızı artmış. Tabancanın artmış. Yani bu biraz şey anlamına geliyor diyebiliriz. İşte E'sini tabii ki de Fiddle'in hareket hızı da yenilenmiş. Yani Jungle Maokai bir tık daha iyi diyebiliriz. Bu support da aslında etkiliyor. Çünkü supportsanız harita daha hızlı ulaşacaksınız. beş hareket hızı etkiler mi? Minimal bir şey. Ama şu an tabii ki de top lane Maokai, jungle Maokai, support Maokai. Jungle çok mükemmel olmasa support ve top lane Maokai'nin bir tık durumu iyi diyebiliriz. Özellikle şu hareket hızı ve E'sinin Fiddle'in hareket hızının artmasından dolayı o açıdan çok önemli değişiklikler değil ama okey, yani Maokai oynuyorsunuz. Şu an bir tık mutlusunuz. Mordekaiser'in hasarı azaldı. Rakamsal olarak yüzde yirmi düşmüş. Aslında bu bayağı büyük bir şey nerf. Çünkü Mordekaiser eşyalarını aldıkça güçlenen scale olan bir e, Bruiser tank diyeyim. A P Bruiser tank. Bence burada aldığı nerf bir tık büyük. Mordekaiser'e gereksiz hala nerf atmaya devam ediyorlar. Riot'u anlamıyorum. Bu şampiyon inanılmaz böyle bozuk olacak kadar güçlü değil. Çok boş nerf atıyorlar. Şampiyon bitmeye yaklaşmaya başladı yani artık. Poppy'nin saldırı gücü azalmış. Taban saldırısı düşmüş ama olay şu, dört düşmüş, önemli değil. Taban saldırısı artmış. Yani bunu getirmenin sebebi abi Jungle Poppy sıkıntı çekmesin, bundan çok etkilenmesin diye ama sıkıntı yok. Jungle Poppy hala oynayabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Rumble'ın taban canı artmış. Boş. Seraphine Q'sunun hasarı artmış. yüzde on. Rakamsal olarak hala aynı. Boş. Shen'in pasifini bekleme süresi. İşte bekleme süresi, iade süresi falan artmış. Bize çok önemli değil. Ultinin <clears throat> kalkan miktarı yüzde on beş yani düşmüş. Azami kalkan düşmüş. Yani genel olarak nerf atmışlar. Neden böyle bir şey yaptılar tam anlamadım. Ha şöyle bir durum vardı. Genel eşyalardaki hasar da düştü. Tank eşyalar biraz da ön plana çıktı. Ee, belki bu civarda Shen'in ultisi ve alacağı eşya çok ucuz olduğu için o açıdan getirmiş olabilirler ama bu kadar ağır nerf'e gerek var mıydı? Zaten şampiyon metada gözükmüyor bile. Hem pro maçta hem solo queue'da. O yüzden bence bu getirdikleri nerf'ler gereksiz fazla ama şu an Shen bayağı bir nerf yedi diyebiliriz ultisi açısından. Swain bir önceki yamada zaten en güçlülerden bir tanesiydi ama yine ufak buff'lar bir şey getirdiler galiba. Büyü direnci artması bir artmış boş. Büyü direnci büyüme oranı artmış boş. Q'un hasar rakamsal olarak belli bir aslında oyun başında çok inanılmaz artmamış ama oyun sonunda okey gibi artmış ama yine de çok boş. Sadece yirmi artmış yani yüzde altmıştan yüzde seksen çıkmış boş. Azami hasar Genel olarak gene oyun sonu kırk artmış ama oyun başlarına çok etki eden bir şey yok. Yani inanılmaz bir buff değil. En bekleme süresi düşmüş. Ultisinin e, iyileştirmesi genel olarak e, rakamsal okey ilave can oranı artmış. Yani bu demek ki benim tahmin ettiğimden o kadar güçlü olmamışım demek istiyor bize Riot. Ama bence bunlar gelmese Swain bayağı güçlüydü. O açıdan şu an Swain mevcut durumu çok çok daha iyileşti diyebiliriz. Bu buff'lar çok bir anlamı yok. Ee, bu da çok yalandan buff atmışlar ama şu an Swain durumu yine midde, support ve top'ta iyi diyebilirim. Oynayın bol bol. Sylas, evet, dünya şampiyonu çok başımıza bela olan şey. Can büyüme oranı nerf yemiş. Çok boş, hiçbir anlamı yok. W'nun hasarı azalmış ama rakamsal olarak belli bir oran düşmüş. yüzde beşe düşmüş. Aslında nerf biraz büyük ama oyun sonunda yirmi bir de sadece yüzde beş düşmesi çok sıkıntı değil. Yani yine Syndra mevcut gücüne devam edecek. Yani evet, böyle can sıkacak buff değil, pardon nerf değil. Sinek ısırığı gibi düşünün. Çünkü oyun sonu iki yüz on, oyun başında pardon ilk baştaki oyun sonundaki iki yüz otuz gördüğünüz gibi. Oyun sonu iki yüz ona düşmüş. Rakamsal olarak yetmiş yetmiş, yüz onda ikinci arttırdığınızda yüzde beşe düşmüş. Gitgide azalıyor. Ama sıkıntı değil. Yani yine hala çok büyük rakamlar değil. Oynamaya devam edin. Udyr şu an jungle'da bence çok güçlü şampiyonlardan bir tanesi. Ultisinin hasarı rakamsal olarak aslında bayağı bir nerf demiş oyun sonu için. Ee, bu büyük bir nerf yani yüz azal, e, kaç azalmış? Ha, pardon seksen azalmış ama tabii belli bir oran canı yakacakmış ama yine yetenek gücü oranını koruması scale açısından çok kötü değil. Seviye güçlendirilmiş hasar seviyeye bağlı olarak e, biraz işte yüzde iki düşmüş. Hasar sınırım daha seksen dört yüz. Yani bunu biraz buradaki rakamları değiştirmişler yani işte orman temizleme gücünü azaltmışlar. Yani şu an oraya ultisiyle orman daha yavaş dönüyor diyebiliriz. Ama bence jungle'da hala gayet oynanabilecek durumda. Buradaki şeyler o kadar sıkıntı değil ama en büyük nerf şu. Ama sıkıntı yok. Jungle Udyr'de oynuyorsunuz, devam edin. Varus'un W'sunun hasarı artması çok güzel. Varus bence hala şu an metada iyi A D carry'lerden bir tanesi ama insanlar değerini bilmiyor. Dürtme Varus hala oynanabilir durumda. İnsanlar biraz unuttu. Ama Varus oynayın solo queue'ler çok A D carry bilmiyorsanız diyelim ki otomatik doldurum A D carry geldi. Varus çok basit bir şampiyon. Yani çok zor, kolay değil ama zor da değil. Ee, Varus'u önerebilirim. Çok zor. Tekrar söylüyorum, zor değil. Karşı çok fazla yakın şampiyon varsa A D carry on hit yani tak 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 vuran atak speed'de Varus kasıyorsunuz ama karşı takım menzili ise Xerath varsa, G P varsa, işte karşı erişemeyeceğiniz çok yüksek menzilli işte Jhin'dir, Seraphine'dir, yüksek menzilli büyücü saldırı gücü şampiyonu varsa dürtme Varus kasabilirsiniz. O açıdan şu an Varus'un durumu bir tık daha iyi oldu. Bu rakamsal rakamlar inanılmaz büyük değil ama pozitif rakamlar ama bu buff gelmeden önce zaten Varus'un durumu gayet iyiydi. R'nin hasarı artmış ve saldırı gücü birazcık artmış ama inanılmaz rakamlar değil. Bence yok. Geçtik burayı.
Vel'Koz uzun zamandır zaten nerf yemeyen bir şampiyon. E'sinin bekleme süresinin artması yani iki azalmış, çok büyük değil ama ultinin bekleme süresi aslında bayağı bir azalmış. Şu an Vel'Koz zor bir şampiyon. Eğer Vel'Koz oynayacaksanız bayağı üstüne emek harcamanız lazım. Ama ultisinin bekleme süresinin düşmesi çok büyük bir olay. Ee, bir de bir yandan aslında bu e, support Vel'Koz'a da yardım ediyor. Yani support Vel'Koz'a ikinci E fullüyorsa e, sürekli adamları yakalamak açısından Zyra mantığında mesela Zyra support yine fulllersiniz. Gidip E fulllersiniz adamları daha çok sık yakalamak açısından. Vel'Koz'da belki öyle bir şey yapılıyorsa. O açıdan şu an Vel'Koz çok daha iyi durumu diyebiliriz. Bekleme süresi düştüğü için. Vel'Koz iyi bir şampiyon ama oynaması zordur. Vi pasifin kalkanı arttı. Boş. Warwick birçok şey model boyutu yani büyümüş şampiyon. W mana bedeli düşmüş. Bekleme süresi <clears throat> azalmış. Hmm, okey. Yani W aslında daha az. Ya şöyle söyleyebilirim. Hmm, W daha böyle kanser bir yetenek olmaktan çıkartmaya çalışmışlar biraz da. Hmm, ama ilginç şeyler gelmiş. Mesela yüzde elli canın altındaki rakipte hasar vermek için kullanılan yeteneklerde saldırı tetikliyor. Saldırı yeteneklerden sağlanan saldırı saldırısına varlığını koruyor. W diğer yeteneklerin etkileşimi gibi bir şey getirmişler. Okey. Ee, karşı hareket hızı biraz evet düşmüş bu arada bir tık. Aa, kim alamıyorsa okey. Yani e, W biraz çok güçsüzleşti diyemem. Hala bence O P bir yetenek Warwick açısından ama genel olarak e, Riot bunun aşırı böyle sapıkça bir şey olmasın. Yani abi koşuyorsunuz da biraz insana nefes alsın demişler. Arkadaşlar şunu da açıklayayım. Yama notlarında bazen benim bu tarz şeyleri okumamı sevmiyor olabilirsiniz. Ben zaten e, video öncesinde bunu gözden geçirdim. Ama tekrar gözden geçirmem gerekiyor. Çünkü böyle bir şeyi oturup birlikte okumamız lazım. Siz de burada ben açıkken durdurun mesela anlamaya çalışın. Yani inanılmaz bir zor bir şey yok burada. Ama bazı detaylar var ve bu detayları benim tekrar okumam gerekiyor. Ama bu çıkardığım seslerden memnun değilseniz şey yapabilirsiniz. Hani bu videonun bu kısmını geçebilirsiniz. Çünkü okumak zorundayız. Mesela burada çok basit olan şey tak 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 geçiyorum. Ama uzun bir şey gördüğünüz zaman direkt yorumlarda ağlamanıza gerek yok. Anlaştık mı? O açıdan e, ben size saygısızlık açısından değil. Bazen yorum geliyor. Abi saygısızlık oluyor. Önceden oku. Okuyorum. Ama birlikte de tekrar bakmamız gerekiyor. Anlaştık mı? <clears throat> Ee, yani ki, bu kitlenme olayının sıfır virgül yirmi beş saniye düşmesi sıkıntı değil. Veya aşırı pozitif bir şey de değil. İsabet yarıçapının artması güzel. Artık Warwick ultisini daha zor kaçıracaksınız. Yani şu an Warwick çok daha zayıf diyemem ama birilerinin peşinden koşmak konusunda o kadar da mükemmel bir durumda değil diyebilirim. Ama hala sapıkça az canlı adamları kovalayacaksınız bu arada. Ama şuradaki yetenekler işte saldırının tetiklenmesi falan muhabbeti çok ilginç. Yani Warwick'i artık daha fazla hani az canlı bir adamın peşinden koştuğunuz zaman e, hasar kaynağınız arttı diyemem ama çok ilginç etkileşimler olacak eşyalar, yetenekler aklınızda bulunsun. İlginç şeyler görebiliriz Warwick'le alakalı. Mana üç yüz otuza çıkmış. Boş. Ondan sonra bekleme süresi azalmış. Boş. Yoğumu hareket hızı artması güzel. Saldırı gücü düşmüş ama dünya sorunu değil. Dişli kamanın saldırı gücü düşmüş. Hareket hızı azalmış falan ama zırh deşmesi artmış. Yani yine olduğu yerde duracak, yine aynı sebepten alınacak, sıkıntı değil. Statik hançer hala bu arada, bak statik hançer bayağı dengelendi bu arada ve hala alınmaya devam ediyor. Saldırı gücü düşmüş. Saldırı hızı düşmüş. Ve e, değişen şey burada. Hmm, okey. Ses var, tamam. Yani statik hala biraz ucuzlamış, biraz oranları azalmış ama hala aynı sebepten lane itmek için insan almaya devam edecek. Sıkıntı yok. Ve geldik Yun Tal Yaban Oklarına. Bu eşya hakkında biraz konuşmak istiyorum. Çünkü ben bazı Instagram'da veya YouTube, YouTube Shorts'ta ürettiğim içeriklerde bu eşyanın bok gibi olduğunu söylüyorum. Bence hala bok gibi bazı yönlerden. Bazı build'lerde işe yarıyor ama eşyanın verdiği statlar çok zayıf bence. Kan, işte kritik kastıkça kanama veriyor. Abi kanama veriyor da gerçekten oranlar çok düşük. Ya eşya biraz e, tarifi değiştirmesi, bak eşyanın tarifini değiştirmek çözüm değil. Eşyanın pasifini değiştirmeniz lazım. Şimdi oku, e, çok köklü bir değişiklik lazım. Bir türlü değiştiremiyorlar. Yani ya çok absürt şekilde güçlü getirmelerini söylemiyorum. Fikir vereyim. Ben sonuçta Riot'ta çalışmıyorum. Keşke bana para verseler. Belki daha çok fikir üretirdim. Para aldığım zaman daha iyi fikir üretiyorum. <laughs> Herkes üretir. Abi düşünüyorum. Mesela çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Kastığın kritiğe göre kanama vuruş etkisi de şans olsun. Mesela sen yüzde otuz kritikle mi vurdun? Ona göre mesela kanama etkisi de işte beş yüzde altı attı. beş yüzde sekiz yüz arasında bir kanama etkisi versin. Mesela çok yüksek oldu ama rastgele diyor. Mesela kanama etkisi de mesela şansa göre versin. Kritik şansa göre kanama şansı gibi ilginç mesela. Dersin ooo tamam ulan dur lan. Ben şimdi kritik ihtimali alıyorum, tamam mecbur almak zorundayım. Şampiyon kritik vuruyor ama şimdi vurduğum kritik şans üstüne bir de şey mi olacak? Ekstra bir şans ihtimali bir de kanama. Ulan dur lan risk alayım falan dersin değil mi? İşte saldırı gücü elliye düşmüş. Kritik vuruş ihtimali kaldırılmış. Yani saldırısı gelmiş. Boş abi boş. Saldırı en fazla, e, saldırı haline en fazla yüz yirmi beş olacak şekilde kalıcı olarak ihtimali kazandırır. Boş boş boş. Bir ekip şampiyon sen sağlam yüzde otuz. Abi boş, vallahi boş. Eşya boş bu arada ya. Eşyayı her türlü değiştiriyorlar. Benim dediğim gibi bir şey olsun. Mesela eşya kritik mesela şanstır değil mi? Faktör var. Kritik ihtimal diyoruz değil mi? Abi lütfen biz bu eşya kritik ihtimalle alakalı bir şey gelsin. Kanama etkisi mi veriyor? Onunla alakalı bir şey gelsin ya. Eşya gerçekten bok gibi bu arada. Geçiyorum. Bariyer.
Briar şu an hala çok aşırı kullanıldığı için nerf atmışlar ama getirdikleri nerf o kadar büyük değil. Hala yüz dört yüz altmış hala alınabilecek durumlar için gayet okey. Hedef alma telafisi yüz yirmi beş e, okey. Yani bu Datçı'na yönelik hedef alma telafisi getirmiş ama sıkıntı değil. Burada da geçtik. Ee, umarım size bir şey anlatabildiğim e, video olmuştur. Yine güzel değişiklikler vardı. Kostümlere bakalım. Kutu seçilisi, seçilmiş Ambessa güzel duruyor bu arada. Bence en iyisi bu. Şu da iyi duruyor ama en iyisi şu ikisi gibi. Hmm, kurtu seçilmiş Swain bayağı iyi duruyor. Bayağı bayağı iyi. Bence buradaki en iyisi şu beyazlı bir de şu. Ama şuna bayıldım bu arada. Beyazlı ona. Renk paketiyle alacaksanız. O Kindred'in bayağı iyiymiş bu arada. Şu üst tarafı çok beğenmedim ama kırmızı şu bir de şu bayağı iyi duruyor. Aslında şu üçlü. Ah, pardon. Aslında şu dörtlü artı şu şey, şu sıra bayağı duruyor ama burayı hiç sevmedim. Ama burası bayağı iyi. Ama şu en çok beğendiğimi söyleyeyim açıkçası şu. Şu kırmızı klasik kalmış ama şu beyaz bayağı güzel. Swain'i Kindred'ın şu kostümündeki renk paketinin beyazı bayağı güzel olmuş. Kurtun seçilmiş Pantheon. E, meh yani. Kutum seçilmiş Katarina. Oo, bayağı güzel olmuş böyle. Yüzün gözükmemesi bayağı iyi. Bakalım. Ee, abi burada bence en iyisi klasik olan. Hiç renk paketi hiç beğenmedim bu arada, yok ya. Şu fena durmuyor gibi ama genel olarak hiç beğenmedim geri kalanını. Dümdüz yani boya kutusunu sokup çıkartmışlar. Çok farklı bir şey yok. Yani tabii renk paketi böyle olur ama yani renk tonları da inanılmaz wow değil yani. Ee, umarım size bir şey katabildiğim Yamanotları videosu olmuştur. Genel olarak yine elinizden gelince bir şey katmaya çalıştığınız bir yama notları oldu. Çok aslında boş şey vardı. Ee, şu yama noktaları zaten o eşya biraz çok boş açıkçası. O açıdan size tavsiyem, ben bir şey boş diyorsam merak etmeyin, boştur. <laughs> Çünkü gelen iki üç saldırı ufak nerfler çok sıkıntı değil. Koçluk almak istiyorsanız bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Videoyu beğeni atarsanız da çok sevinirim. Herkesin bulunduğu zaman diliminde selamlar dilerim. Kendinize dikkat edin.